Dostlar şimdi şöyle bir çit yapma kararı almıştım. Palet fiyatları uçup gidince verandayı tamamen kapatamadım. Şöyle paletlerle işte şu kısmı da tamamlayacağım. Burası benim ufak küçük çiftlik bahsettiğim. Şöyle göstereyim size. Video için biraz geç oldu ama geç olsun güç olmasın derler ya. Bugün de hava çok soğuk. Vallahi burada beş tane tavuğum, bir horozum, üç, üç dişi kazım, bir tane erkek kazım var. Şöyle bir sokaktan sahiplendiğim ufak mayanım var. Ekmeği çok seviyor. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Mamasını falan dört dörtlük veriyorum. Tavuklara attım ekmeği işte kazlara. Onları bile yiyor. Böyle bir huyu var. Burası benim arsa. Bu şekilde. Manzaramız da mükemmel bugün ha. Şöyle onlara ufak bir gölet yaptım. Sürekli doldurmuyorum. Ara ara dolduruyorum. Malum suyu çok e, boşa harcamıyorum. İşte atık sularla da dolduruyorum ama kötü atıklar değil tabii ki. E, temiz atık sularım oluyor burada. Onlarla da dolduruyorum. Yağmur suları da aynı şekilde. Şöyle onlara doğal bir gölet yaptım kazlarıma. Şöyle Maya Hanım'ın kulübesi var. Genelde burada durmuyor. Çünkü benim ahırım hayvan sayıma göre bayağı büyük. Burayı tavuk ve kazlara yaptım. Şurada da kazlar yumurtlayacağı zaman bir yer yaptım. Maya Hanım genelde burada kalıyor. Hatta şu şunu yere seriyorum. Orada kalıyor. Küçük bir ahırım var bu şekilde. Çevre bu şekilde. Beyler bayanlar. Dostlar. İşte bu da bahsettiğim küçük çiftliğim. Şu paletler yetseydi. Ya burada inanılmaz palet eksiği var. Bir de paletler inanılmaz fiyatlara satılıyor şu an. Yani orada e, ortalama üç palet var. üç paleti bile zor buldum. Yoksa verandaya böyle bu kovboy kapıları yapıyorlar ya, çok güzel duruyor. A, ne diyorlar ona? Texas kapısı yapma planım var. Bu şekilde güneş enerjisi ışıklarım var kapıda da. Şuraya ufak bir yeşillik alan yaptım. Hatta ektim. Çok bir verim alamadım açıkçası. Bir de şöyle bir durum oldu. Bu kazlar, tavuklar bırakmadılar. Maya Hanım tamamen özgür. Her yerde geçiş rotası var. Şuraları kapattım ama ona engel olmadı. Her şekilde geçip gidip gezip geliyor. Köyüm bu şekilde. Bu da komşumuzun küçük sevimli köpeği. Etraf tamamen kapalı. İşte el verdikçe zamanla etrafını daha da hayvan sayımı daha doğrusu arttırıp etrafında da daha çok önlem almak istiyorum. Nasipse birkaç yolda yavru hayvanlar var. İşte bir köpeğim var, yolda getireceğim. Kangal nasip olursa. İşte birkaç tane tavuk, ördek, bu şekilde sayımı arttıracağım. Maya! Pst, pst, pst. Maya!
Oo, Maya Hanım hiç umurunda değil. Geziyor özgürce. Dostlar, bugünlük bu kadar. Size imkanım oldukça videolar atmaya devam edeceğim. Hepinizi selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.